Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikler aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Aydın'ın Kuşadası bölgesinden sesleniyoruz ve Kuşadası bölgesinde yapı ve inşaat sektöründe faaliyet gösteren Ferdi Bey ile birlikteyiz. Şimdi Ferdi Bey'den merak ettiğimiz tüm detaylı bilgileri hep birlikte dinleyeceğiz. Merhabalar Ferdi Bey, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Sizler nasılsınız? Hoş gelmişsiniz Kuşadası'na. Şirketimize hoş geldiniz.
Bizler de sizleri gördük, daha iyi olduk. Hoş bulduk aynı zamanda misafirperverliğiniz ve güler yüzünüz karşısında bizler de daha iyi olduk. İlk olarak sizi tanımak istiyorum. Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Şimdi Ferdi Zenginoğlu ben. Aslen Vanlıyım, Van Ercişliyim. 19 yıldır Kuşadası'ndayım. Kendim sosyoloji mezunuyum. Lakin iş insanı olmak istediğim için bu sektöre girmek istedim. Bir 7 yıldır bu sektördeyim. Yaptığım inşaatlar, ondan sonra yaptığım eserler, taahhüt işleri, en sonunda yaptığım yapı market işiyle başarıya adım adım ilerlemeye çalışıyorum. Hedefim bu yönde. İnsanlara hizmet verebilmek, kaliteli, düzgün, ondan sonra hızlı, dürüst bir hizmet vermek için şirketimiz, firmamız olarak ilerliyoruz.
Evet, 7 yıldır da sektörde güzel bir şekilde faaliyetlerinizi Kuşadası bölgesinde sürdürüyorsunuz. Zaten sektörde bir ilginiz vardı ve iş insanı olmak istediniz. Bu yüzden de Kuşadası bölgesine güzel inşaatlar kazandırdınız. Aynı zamanda yapı sektöründe de, yapı malzeme sektöründe de faaliyetlerinizi sürdürüyorsunuz. İlk olarak ben inşaatlardan başlamak istiyorum. Burada bulunan sizin elinizden çıkan inşaatlar nasıl inşaatlardır?
Şimdi ben konut olarak şey yaparım, insanların huzurlu, güvenli ve kendilerini rahat hissedebileceği konforlu ortam sağlamak için çalışırım. İnsanların huzurlu ve sağlıklı, güvenli yaşaması için konforlu bir ortam sağlıyoruz insanlara. Ben bu şekilde konutlar üretmeyi planlamış, hedeflemiş ve bu yönde ilerliyorum. Zaten Kuşadası bölgesinde yaşayan halk kesinlikle güvenli bir ortamda yaşamayı hak ediyor. Tüm insanlar hak ediyor. Kuşadası farklı bir kulvar. Gerek insanların bakış açıları, gerek sosyal aktivite olarak, gerekse iyimser olmaları yönünde çok güzel bir yer Kuşadası. O yüzden biz de layık olmaya çalışıyoruz firma olarak. İnsanlara gerçekten layık olmaya çalışıyoruz. Bu yönden ondan sonra zaten deprem bölgesi, Ege bölgesi büyük, geçenlerde de bir deprem yaşandı. Deprem bölgesi olduğu için yapı denetim firmalarıyla çok koordineli çalışırız biz. Deprem yönetmenliklerine uygun ve kendimiz yaşıyormuşuz gibi, çocuklarımız, evlatlarımız yaşıyormuş gibi öyle bir konut inşa etmeye çalışıyoruz ve hedefimiz bu yönde.
Yani bizden konut alan insanlar ciddi anlamda içi rahat olarak, işleri rahat olarak ondan sonra başka arkadaşlarına, eşlerine, dostlarına önerebileceği şekilde gönül rahatlığıyla alabiliyorlar.
Özellikle sizin de söylediğiniz gibi ülkemiz zaten deprem bölgesi ve bunun yanında aynı zamanda Ege bölgesi bu anlamda daha da kritik bir bölgeye sahip aslında, kritik bir öneme sahip daha doğrusu.
Evet.
Burada da siz inşaatlarınızı yaparken daha çok sağlamlığa dikkat ediyorsunuz. Çünkü burada hepimiz size canımıza emanet ediyoruz. Siz de zaten bölgedeki halka verdiğiniz değerle yaptığınız inşaatların da kalitesini göstermiş oluyorsunuz. Peki şu anda üzerinde çalıştığınız bir proje var mı?
Mutlak süreçte benim şu an üzerinde çalışıp ve sürpriz bir proje olarak Kuşadası'nda o dedirtebilecek bir proje inşa etmeyi planlıyorum. Yerim hazır, projem hazır. Çok yakında bunu yayınlayacağız sosyal medyalarımızda. Biz de takipte kalsınlar diye <laughs> öneririz. Lansman fiyatlarıyla o konforu, o yaşam alanını çok indirimli bir şekilde alabilecekler. Öyle bir planımız var bizim. Projemiz yakında sunacağız.
Evet, sürpriz bir proje ama ben biraz bilgi almak istiyorum sizden. Herkesten önce bizler duyuralım burada izleyicilerimize de.
Evet.
Belki onlar da faydalanmak isterler. En kısa sürede zaten sizinle iletişime geçtiklerinde lansman fiyatlarından da faydalanmış olacaklar.
Tabii ki. Evet. Evet. Tabii ki. Tabii ki de. Şimdi bizim projemiz tamamıyla sosyal aktivitelerle donatılmış. Kapalı havuz, açık havuz, çocuk kreş, yaşlı bakım, ondan sonra tenis kortu, basketbol sahası, ondan sonra bunların çocuk parkları, restoran ve marketi içeriyor. Projemiz kapsamlı bir proje. Yani dışarıda herhangi bir ihtiyaç olmadan, Kuşadası tatil bölgesi zaten. Burada 6 ay boyunca güneşlenip rahat bir şekilde sitenizde bütün aktiviteleri, sporunuzu yapabileceğiniz bir site yapıyoruz biz. 120 daire ve üzeri olmak koşuluyla yapıyoruz biz bunu. Dış cephelerimiz tamamıyla izolasyonla yapılacak. İçler tamamıyla birinci kalite malzeme kullanılacak. Yani çok üstün başarılı bir proje sergilemeyi hedefliyoruz. Öyle olacak.
Evet, özellikle pandemi döneminde bizler biraz daha evlerimizden ve iş yerlerimizden çıkmamaya gayret ettik ve bu da bir alışkanlık haline gelmiş oldu aslında ve işlerimizi bir çerçeve içerisinde, bir site içerisinde işlerimizin tamamını yönetebilmek bizlerin aslında en büyük avantajı diyebiliriz burada. Tabii ki uygun fiyat ya da sağlamlık bunlar oldukça önemli özellikler ama bunun yanında tüm işlerimizi, tüm faaliyetlerimizi aynı site içerisinde dışarı çıkmadan, dışarıyla herhangi bir temas kurmadan gerçekleştirebilmek herkesin hayalinde olan bir projedir diye tahmin ediyorum. Sizler de hayallerimizdeki projeleri gerçeğe dönüştürmek için elinizden geleni yapıyorsunuz. Peki projemiz tamamen ne zaman hazır olacak? Sizlerden nasıl bilgi alabiliriz bu konuda?
Ya onun hakkında şu an ben bir bilgi vermeyeyim, net söylemeyeyim. Bizim projeye başladığımızda zaten biz bitiş tarihlerimizi mutlak süreçte söylüyoruz. İnsanlar ona göre kendilerini planlayıp odaklıyorlar.
Biz şu an tam olarak başlamadan söylemek istemiyoruz. Bir sonraki röportajda, bir sonraki yayında onu da açıklayacağım size.
O zaman şöyle yapalım. Sosyal medya hesaplarımızı paylaşalım. İzleyicilerimiz sizi sosyal medya üzerinden takipte kalsınlar. Bizim dışımızda da oradan da bilgilendirmeyi sağlamış olursunuz.
Mutlak süreçte bizim Instagram hesabımız var. ZENKA Yapı Malzemeleri diye geçiyor. Orada yaptığımız projeleri ve ürünlerimizi görebilirsiniz. Orada satın almak istediğiniz ürünün altına kısa bir yorumla fiyat alabilirsiniz. İletişim bilgilerimiz mevcut. İletişim alabilirsiniz. Ondan sonra Google'dan ZENKA Yapı Market diye veya yapı malzemeleri diye girerseniz mutlak süreçte bizimle iletişime geçebiliyorsunuz. Gerek konumumuz, gerek telefon numaralarımız, müdürlerimizin telefon numaraları mevcut.
Evet, inşaat hakkında çok fazla detaylı bilgi vermek istemediğiniz için ben şimdi yapı malzemeleri alanına geçmek istiyorum. Sizin elinizde bulunan yapı malzemeleri hangileri?
Biz kabadan anahtar teslim bütün malzemeleri barındırıyoruz. Şimdi bizim ürün yelpazemiz çok geniş. Yapı malzemeleri olarak biz kaba malzeme, beton, demir, kum, çimento, bims, ytong, alçı, boya, Marshall'ın bayisiyiz. Nivar, Kravit'in satıcısıyız. Gaz beton, Ege Gaz Beton, yani markaları da söylüyorum burada çünkü kaliteli ürünler, kaliteli ürünler satıyoruz. Ondan sonra bizim kaba malzemesi depomuz var. Büyük bir depomuz var. Sevkiyatlar direkt oradan gidiyor. Hızlı bir şekilde tüketicilerimize, müteahhitlerimize gönderebiliyoruz. Evde telefonla ayağınıza malzeme gönderebiliyoruz. Bizim ürün yelpazemiz gerçekten çok geniş. Hani mağazamıza giren bir müşterimiz bütün ihtiyaçlarını buradan yekpare alarak evine sağlıklı bir şekilde gidebiliyor. Bizim araçlarımız, servis araçlarımız var. Biz ücretsiz servisle malzemelerini, müşteri malzemelerini evine kadar taşıyabiliyoruz veya inşaatlarına kadar taşıyabiliyoruz. Bizim güler yüzlü elemanlarımız, ondan sonra fiyat uygunluğumuz gerçekten insanları cezbediyor. Biz çok kısa bir sürede çok büyüdük. Yani başarıyı elde ettik. Şu an yapı markette, yapı malzemelerinde başarıyı elde etmiş bulunmaktayız. Bu da bizim tamamıyla geniş yelpazeli ürün doğru tespit ve müşteri memnuniyetiyle alakalı bir sonucu elde edip ilerledik. Bu şekilde anlatabiliriz yani yapı marketimizi.
Evet, Yapı Market'te oldukça kaliteli ürünlerin burada barındırdığınızdan bahsettiniz, hizmete sunduğunuzdan bahsettiniz. Peki burada sizden Yapı Market alanında hizmet almak isteyen kişiler sadece Kuşadası bölgesinde bulunan kişiler mi yoksa diğer bölgelerden de talep geldiğinde karşılayabilir misiniz?
Ya şimdi bizim amacımız sadece yerli halkına hizmet etmek. Çünkü farklı şehirde farklı mutlak süreçte bize istinaden hani orada yapı marketler vardır. Biz onların hani işini etkilememek için kendi bölgemizde büyümeye çalışıyoruz. Herkes kendi işini yapsın, kendi bölgesine hakim olsun düşüncesi içerisindeyiz. Biz bugün buradan hani İzmir'e, Aydın'a sevkiyat yapmaktansa mahallelere veya ucra köşelere malzeme gönderme peşindeyiz. Onun için biz Kuşadası bölgesel çalışmayı hedefliyoruz ve şu an bölgesel çalışıyoruz.
Evet, bu bölgeye daha güzel hizmetler verebilmek için hedef kitlenizde biraz daha indirgemiş oluyorsunuz aslında. Bu bölgeye de daha güzel bir hizmet, daha kaliteli bir hizmet vermiş oluyorsunuz aynı zamanda. Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Eklemek istediğim tabii ki çok şey var. Ondan sonra ben hep bunu istemişim. Hiçbir zaman yani ticari anlayış bir kenara, bütün kadınlara değer verilsin istemişimdir. Kadına şiddete asla ama asla hayır diye bağırmışımdır. Onun için lütfen kadınlara herkes iyi baksın, çiçek gibi baksın. Sağlıklı günler diliyorum herkese. Türkiye'de daha huzurlu, daha mutlu yarınlara uyanabilmek için kendinize çok iyi bakın. Ekibinize size çok teşekkür ederim.
Verdiğiniz güzel mesajlar ve değerli bilgileriniz için biz çok teşekkür ederiz. Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de yapı ve inşaat alanında bir hizmet almak istiyorsanız gönül rahatlığıyla Ferdi Bey ile iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.